Kahraman oyuncular herkese merhaba. Ben Örümcek Adam ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte efsane silahlı şans blokları oynayacağız. Ve bu silahlı şans blokları kapışmasında yanımızda tavuk var. Tavuk nasılsın dostum? Gıt gıt gıdak. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün devasa Sonic'lerle kapışacağız. İsterseniz hemen şöyle Sonic'lere bir bakalım arkadaşlar. İlk Sonic'imizin adı normal Sonic arkadaşlar. Gördüğünüz gibi filmdeki Sonic filmini biliyorsunuzdur belki. Sonic filmini izleyenler lütfen yorumlarda belirsinler. Gördüğünüz gibi burada normal Sonic var. Normal Sonic bayağı bir güçlü arkadaşlar. İlk önce onu yeneceğiz. Daha sonra bu aradaki böyle şans bloklarını kıracağız. Gördüğünüz gibi farklı bir sürü şans bloğu var. Gördüğünüz gibi bakın normal işte burada e, uzay şans blokları var. Su şans blokları, para şans blokları, T N T şans blokları ve zümrüt şans blokları. Farklı farklı şans bloklarımız var arkadaşlar. Daha sonra şans bloklarını kırdıktan sonra buradaki Knuckles ile kapışacağız. Gördüğünüz gibi yine Knuckles arkadaşlar, e, Sonic evreninin önemli karakterlerinden bir tanesi ve elinde fena bir sopa var, bizi sopayla kovalayacak. Daha sonra şans bloklarını kıracağız. Silahçıdan silah satın alacağız. Ve en sonunda ise çok korkunç, <gasps> şuna bakın arkadaşlar, çok korkunç Sonic Exe. Evet, gördüğünüz gibi en korkunç Sonic var burada, gördüğünüz gibi korkunç Sonic Exe. Bununla kapışacağız en son olarak ve hepsini yenmeye çalışacağız. Bakalım hepsini yenebilecek miyiz bu şans bloklarının içinden çıkanlarla birlikte. Evet arkadaşlar, kapışmamız başlıyor ve silahlı şans blokları yarışı başlasın ve başladık. Şimdi hemen isterseniz şöyle bir spawn point'imizi bir çekelim. Hani ölürsek tekrar buradan doğarız. Oo arkadaşlar, şu an bana bir tane şöyle bir şey çıktı. Bana arkadaşlar bir tane yay çıktı. Random T N T. Oha, patlıyor demek ya. Ama ok lazım bize. Ok bulursak arkadaşlar bunu düşmanlarımızın üzerine atabiliriz. Kötü şeyler atıyormuş derken bayağı bir eşya çıktı. Bu arada şu sandığı unuttuk ya. Sandığın içinde ne varmış hemen bakalım. Evet, sandığın içinde bir tane tahta kılıç var. Zaten çıktı ondan. Bir de on tane de elmas var arkadaşlar. Başlangıç paramız olarak. Bakalım neler çıkacak. Evet arkadaşlar, şans blokları kırmaya devam ediyoruz. Bakalım ne çıkacak. Oo, uzun astral şans e, botları. Efsane. Hem de uzun arkadaşlar. Şöyle bir takalım bakalım. Oo, bayağı iyi oldu. Bakalım ne ekstra özellikleri var. Oo, bayağı bir koruma özellikleri var arkadaşlar. Koruma özellikleri sayesinde daha çok yaşayabileceğiz. Su şans bloklarını kıralım ve içinden o sulu bir şeyler çıktı. Neymiş bu? Güzel güzel. Kazmamız oldu. Güzel. Bu kazma iyi arkadaşlar. Şöyle dandik kazmaları hemen şuraya atalım. Bunlara ihtiyacım yok. Kılıcım şöyle kalsın. Okum kalsın. Ve hemen devam edelim. <laughs> Aha, toprak çıktı. Evet, sandıktan, e, sandıktan güzel şeyler çıkmadı. Şunu alalım. Lazım olabilir. Ee, bir de şuna açalım bakalım. Aha, su çıktı. Evet, su şans bakalım ne çıkmasını beklersiniz? Tabii ki su çıkmasını beklersiniz. Şöyle suyu kapatalım ki etrafa sel basmasın arkadaşlar. Ve kırmaya devam edelim şans bloklarını.
Sonunda köylü çıktı. Köylü bize ne diyor biliyor musun? Diyor ki bana diyor yirmi beş tane elmas verirsen diyor sana efsane bir zırh veririm ama kusura bakma köylü, bende sadece on tane var, tamam mı? Üz- üzüldüm valla. Bu arada o T N T şans bloklarını şöyle e, zorluğu da arttırdım ki hani zorlu şeyler çıksın. Bakalım arkadaşlar. O bu arada bir tane güzel bir kas çıktı. Bayağı bir uzay e, setimizi tamamlamaya başladık. Şöyle su şans bloğunun içinden <gasps> Creeper çıktı. Creeper öldürmemiz lazım. Creeper patlamadan öldürmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa yoksa her tarafı patlatır, işte bu. İşte bu. Creeper'ı öldürdük ve şöyle hemen gidelim bir silahçımızdan silah alalım. Silahçı nasılsın dostum? Gene silah mı satıyorsun? Evet arkadaşlar, silahçımızda tekli silah var. Bir sürü güzel silahlar var. Sizce hangisini almalıyım? Ee, şöyle bakayım, bunlara param yetmiyor. Keleş alsam mermi alamıyorum. O yüzden en iyisi ben şöyle bir normal arkadaşlar pistol silahımız, yani revolver altı patlar ile başlayayım arkadaşlar. Şöyle altı patları alalım. Ya bak. Aa bir dakika, mermi almayı unuttum. Mermi almayı unuttum. Hayır, mermiyi al- alana kadar bu beni öldürür arkadaşlar. Slime, o yüzden hemen şöyle slime'ı keselim. Ve daha sonra mermi alalım arkadaşlar. Şöyle mermimizi de aldık. Evet, beş tane elmasımız kaldı. Şöyle bir reload yapalım ve yolumuza devam edelim. Allah, T N T şans bloğu. Çok kötü bir patlama gelecek. Olamaz. Silahçı inşallah ölmez. Silahçı inşallah ölmez. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar çok fena patlama oldu. Silahçı öldü mü? Oha, silahçı ölmedi ha. Harbiden helal olsun silahçıya. Vallahi arkadaşlar silahçı dokuz canlı çıktı. Gördüğünüz gibi silahçı bir de canını dolduruyor. Oha, silahçı senin ne kadar çok canın var. Zengin galiba arkadaşlar bu silahçı. Bu arada şans bloklarının olduğu yer bayağı patladı. Neyse hemen şöyle kırarak devam edelim diyeceğim. Oha, devasa şans bloğu. Ne çıkacak bunun içinden? Vallahi çok merak ediyorum arkadaşlar. Şöyle devasa şans bloğunun oraya doğru bir çıkalım. Şu şekilde biz devasa e, şans bloğunun oraya arkadaşlar bir çıkmaya çalışacağım. Şöyle çıkalım. Abi devasa şans bloğundan ne olur elmas çıksın. Haydi oğlum. Aa çalışmıyor arkadaşlar, bu ne ya? Bozuk çıktı. Vallahi bozuk çıktı. Bizi dolandırdılar arkadaşlar şu anda. Neyse biz şans bloğu kıralım bari. Ne diyor? Çabuk suya git diyor. Bir şey olmadı. Vallahi şu an bir şey olmadı. Bakıyorum. Su şans bloğunu kıralım bir de şuradan. Şöyle su şans bloğunu da bir kırmak istiyorum. Bakalım ne çıkacak içinden. Oo, içinden e, biraz demir çıktı. Güzel güzel. Şunu kıralım. Bu arada o zümrüt bloğu. Bunu kırabiliyor muyuz acaba bununla? Allah bir dakika. Ee, bunun arkadaşlar bu kırılıyor muydu? Galiba kırılmıyordu. Valla bilenler söylesin. Ee, altın kazmayla zümrüt bloğu kırılıyor mu bilmiyorum ama ben tehlike atmak istemiyorum. Hayır, gene T N T çıktı, patlayacak. Oha çıktı, tamam ama neyse ki. Abi T N T çok fazla T N T geliyor. Neyse ki aşağı doğru patlıyor. Ve yerin dibine kadar gitti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntı oldu ama neyse biz kurtulduk. Hala ölmeden devam ediyoruz bu arada. Şöyle. Bu arada arkadaşlar ben boğuluyormuşum. Ne oluyor ya? Boğulma işareti falan çıktı az önce. Vallahi korktum ama neyse ki galiba boğulmadım. Şimdi neyse geldik arkadaşlar Sonic'e. Şimdi Sonic'le kapışacağız. Oğlum Sonic sen bittin. Elimde silahım var. Şöyle okum var ama maalesef yaylarım yok arkadaşlar. Şey pardon, yayım var ama okum yok. O açıdan biraz zor olacak ama vallahi zor bir mücadele olacak. Ama ben bu Sonic'i yenebilirim diye düşünüyorum. Keşke yemeğimiz de olsaydı. Allah, slime saldırma.
Evet arkadaşlar, sonunda zamanı geldi. Artık Sonic'le kapışma zamanı geldi. Oğlum Sonic sen bittin. Gel buraya Sonic. Gel buraya Sonic. Zaten koşamıyorum bile. Bayağı bir açım arkadaşlar. Şu anda Allah vuruyorum. Vallahi mermiler bitti, mermiler bitti. Doldur doldur doldur. Gel oğlum buraya Sonic. Oha çok fazla vuruyor. Çok fazla vuruyor. Uzaktan uzaktan öldürmemiz lazım. Yoksa arkadaşlar bizi öldürecek. Slime'lar gidin buradan. Allah mermi mermi yetmiyor, mermi yetmiyor. Mermiyi doldur çabuk. Haydi haydi. İşte bu. Oh sonunda yenmeyi başardık arkadaşlar Sonic'i. Vallahi güzel bir e, mücadele oldu. Bakalım ödülümüz ne? Hemen şuraya gidip bir ödülümüze bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi gideceğiz, ödülümüzü alacağız. Bakalım ödülümüz neymiş? Ödülümüz neymiş? Oley be! Elmas! Arkadaşlar çok güzel bir elmas. Ee, bakıyorum bende beş tane elmas var değil mi? Evet, otuz yedi olduğuna göre e, beş çıkarsam otuz iki tane elmas kazandık. Oha efsane. Yani yeni silahlar alabiliriz. Çok iyi. Hemen arkadaşlar şöyle bir spawn point'imizi buraya alalım ki yani ölürsek buradan başlayalım. Şöyle bakalım. Oha efsane! Elmas! Elmas! İşte bu! Elmas, yıldız ve buz çıktı arkadaşlar. Hemen şöyle elmaslarımızı toplayalım. Bakalım kaç tane elmasımız olacak. otuz yedi vardı arkadaşlar. Şöyle hepsini bir toplayalım. Bakalım kaç elmasımız olacak. Şöyle topla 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 topla. Oha bayağı bir elmas topladık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle diğer elmasları da şöyle bir alalım. Şuradaki elması da almak istiyorum. Bütün elmasları toplayacağım oğlum ya. Bütün elmasları şunu da alıyorum. O bakıyorum elli üç oldu. Bayağı bir elmas topladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elli üç elmasımız oldu. Bayağı bir silah alabileceğiz. <gasps> Aha, aha, Pearl zombi, Pearl zombi arkadaşlar. İnci zombisi, hemen şöyle inci zombisini öldürelim ve içinden çıkan inci ve güzel eşyaları alalım. O inci kılıcı ve inci zırhı çıktı arkadaşlar. İnci kaskı efsane duruyor ama bizimki bu daha iyi, bu daha iyi. Uzay, uzay olan daha iyi. Astral daha iyi. Hemen para şans bloğunu kıralım ve para şans bloğunun içinden çok güzel bir zırh çıktı. T N T şans bloğundan korkuyorum. Oley, kötü bir şey çıkmadı. Devam ediyoruz. Zümrüt şans bloğundan ejderha yumurtası çıktı ha. İyi para ediyordur bu, satarız. Evet arkadaşlar. Bu arada bu yıldızları galiba atıp ca-, e, hasar verebiliyoruz. Evet doğru doğru. Bunda galiba hasar verebiliyorduk arkadaşlar. Şöyle saklayalım. E, bunu Knuckles'ta kullanacağız. Hemen şöyle bir tane. Oo, altın elma. Altın elmalar hem de parlak altın elma. E, şey çıktı arkadaşlar. Güzel yemekler falan çıktı. Şu, e, şeyi de yeriz. Pastayı da az sonra yeriz. Bu arada bir de su kılıcı çıktı. Oo, bayağı iyiymiş yalnız. Hangisi daha iyi? Su kılıcı daha iyi. Su kılıcı bayağı iyi. İnci kılıcı da fena değil ama su kılıcı daha iyi arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim ve silahçıdan yeni silahlarımızı alalım. Bayağı bir elmasımız olduğu için şöyle bir tane keleş alacağım arkadaşlar. Bir tane pompalı alacağım. Aa, pompalı dedim pardon, bu tekli, bu şey sniper arkadaşlar. Sniper ve keleş aldık. Oo, elmasımız bitti. Çok az kaldı. O yüzden daha fazla almayacağım. Keleş mermisi aldık mı? Almışız. Bir tane daha keleş mermisi alalım şöyle. Oo, on bir elmasımız kaldı. Vallahi bitti elmaslar. Hemen şöyle arkadaşlar silahlarımızın bir dolduralım mermilerini ve doldurduk. Oğlum slime gelme buraya. Bak slime seni vuracağım. Gel git buradan, al işte tek yedi. Hadi arkadaşlar. T N T şans bloğu patladı. <gasps> Oh, yarım canım kaldı, yarım canım kaldı. Çabuk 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 pasta yiyerek canımızı dolduralım. Şöyle arkadaşlar pastayı yiyelim. Bir tane de altın elma yiyelim. Canımız şöyle iyice bir dolsun.
Evet güzel, hemen canımızı doldurduk arkadaşlar ve yolumuza devam edelim. Bu arada şöyle bir hemen kaydedelim, kaydedelim ki oynayan ölürsek devam ederiz buradan. Şöyle arkadaşlar devam edelim yolumuza. Hayır, olamaz. Oha, sadece bir buçuk kalbim kaldı ama canım yenileniyor. Yukarı çıkabilecek bir şeyim var mı? Eşyalarım var mı? Var arkadaşlar. Hemen ben şöyle bir yukarı bir çıkayım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. <laughs> Vallahi devasa bir çukurun içine düştük. Neyse ki çukurdan çıkacak eşyalarımız vardı ve yaşamaya devam ediyoruz. Bu arada tekrar kaydımızı alalım ki çukura düşmeyelim bir daha. Oo arkadaşlar, oha, çakmak ve T N T çıktı. Bunları kullanabiliriz. Bu arada şöyle gereksiz eşyaları şöyle hemen atalım arkadaşlar. Şunlara gerek yok. At gitsin. Git buradan slime. Haydi bakalım, su şans bloğundan güzel bir pantolon çıktı. Su şans bloğu güzel su pantolonu çıktı. Ee, zombi kafası çıktı. Ee, T N T eşyaları çıktı. Haydi direkt kuyusu. Haydi oğlum. <laughs> Patates çıktı. Ve zümrüt bloğu. Arkadaşlar bununla kırılıyor mu zümrüt bloğu? Deneyeceğim. Deneyeceğim. Hayır, yok oldu. Ben bir aptalım. Olamaz. <laughs> Bunda kırılmıyormuş arkadaşlar zümrüt bloğu demek ki. Zaten geride de bir tane vardı ama neyse, önemli değil, önemli değil. Şöyle arkadaşlar şunları atalım. Bunlara ihtiyacım yok. Şunları at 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 ve arkadaşlar bunlar kalsın. Ve şimdi artık Knuckles'la kapışma vakti arkadaşlar. Bakalım Knuckles'ı yenebilecek miyiz? Bu arada şu yıldızları da kullanacağız. E, okumuzu kullanamıyoruz. Pardon, yayımızı kullanamıyoruz çünkü ok yok. Ok yok ya. Of, neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle isterseniz bir altın elma yiyelim. Bir canımızı bir arttıralım. Canımızı arttırdıktan sonra Knuckles gel buraya oğlum Knuckles. Arkadaşlar Knuckles fena vuruyor yalnız. Hemen şöyle, oha bayağı hızlıymış yalnız Knuckles. Şöyle Allah, bu daha hızlı galiba Sonic'ten. Şöyle Allah vurayım şuna. Gel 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 oğlum Knuckles, gel buraya. Knuckles sen bana vursan da bir şey olmaz. Zaten altın elmam var. Altın elmam var. Allah, canımızı da bayağı azalttı ama neyse ki arkadaşlar şöyle keleşimiz var. Knuckles gel oğlum buraya. Knuckles, oha bayağı bir geri fırlatıyor bu kılıç ha, efsane. Şöyle keleş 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 keleş. Şimdi sniper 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 sniper. Canı bayağı az kaldı. Canı bayağı az kaldı. Bir de şey atalım, yıldız atalım, yıldız atalım. Oğlum al yıldızı. Al yıldızı, yavaşla. Oha, yıldız geri fırlatıyor. Haydi oğlum. Oha, yıldızı öldürüyor, yıldız öldürüyor. Ve içinden elmas çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu buz yıldızı bayağı bir canını yaktı arkadaşlar ve bayağı bir elmas çıktı. Bakalım kaç elmas? on bir elmasımız vardı. altmış dört tane elmas çıktı. Efsane. Şimdi gideceğiz bununla yeni yeni silahlar alacağız. Efsane silahlar alacağız. Hemen isterseniz şans bakanı kırmaya devam edelim. Biraz hızlı hızlı kıralım artık. Oo, zehir çıktı, bunu fırlatırız. Sonic X'e kaldı arkadaşlar. Onu da yenersek oyunu kazanmış oluyoruz. Hayır! T N T patlaması, kaç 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 kaç. Kaçtık, tamam, kaçtık kaçtık kaçtık. T N T bizi etkilemeyecek. Hayır! Oha! Bayağı bir ileride fırladı ama neyse ki T N T bize hasar vermedi arkadaşlar. Şöyle T N T'den kendime yol yapmak istiyorum. Bay tehlike olmak istiyorum. Örümcek adam burada tehlikeli işlere giriyor ve T N T'den kendimize yol yaptık ve T N T şans bloğu kırıyoruz. Aha! Ok çıktı. Ok çıktığına göre bu okları arkadaşlar fırlatabiliriz. Hatta şöyle bir deneyelim bakalım. Okumuzdan e, bakalım ne gibi sürprizler çıkacak. Deniyorum. Oha! Alev, alev çıktı. Hayır! Hayır! Creeper patlaması! Kaç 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 kaç! Olamaz. Arkadaşlar çok fazla creeper var. Nasıl bunları öldüreceğim? Oha.
Çabuk çabuk çabuk. İn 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 in. Vallahi bütün mermilerimi harcayacağım bu creeper'lara ya. Of, harbiden bütün mermilerim bitti ya. Arkadaşlar bu creeper'lara bir mermilerimi harcattı ya. Ama patlamalarını istemiyorum. O yüzden şöyle kılıçla alalım. Kılıç alsam daha iyi çünkü mermilerimi harcamayayım. Zaten galiba bir tane keleş e, şeyim kaldı. Evet, şarjörüm kaldı. Ama bu creeper'lar hala geliyor. Oğlum çok fazlasınız siz. Sakın patlamayın ha. Sakın patlama. Oh, patlasaydı vallahi çok kötü olurdu. Bu arada kaçmaya, ka- kaçmaya çalışacağım. İnşallah patlamaz. İnşallah patlamaz. Tamam, patlamadı patlamadı. Vallahi patlamadı. Hemen şöyle. Oha, iksir çıktı. Bu iksir efsane bir iksir. <gasps> Creeper patladı ama neyse ki ölmedik arkadaşlar. Bu arada sandık çıktı. Loot sandığı çıktı. Bakalım içinden ne çıkacak? Oğlum creeper'lar gidin şuradan. Vallahi bak korkuyorum ya. Loot sandığı çıktı. Bakalım içinden ne çıkıyor. Oo, bayağı bir altın çıktı arkadaşlar. E, ondan sonra parlak altın elma çıktı. Şans bloğu çıktı. Hem de şanslı şans bloğu. Bunu deneyeceğim. Bir de iyi iksir çıktı. İyi iksir de bir deneyelim. Şöyle iyi iksir bir atıyorum. Kardan adam çıktı. Güzel. Ee, iyi bir şans bloğu kırıyorum. Eşek çıktı. Oha, eşek. <laughs> Eşek ne yapıyorsun ya? Eşeğin üstüne mi dolaşalım arkadaşlar, ne diyorsunuz? Şöyle eşeğin üstünde gidelim bakalım. Ne çıkacak? Demir bloğu çıktı. Hayır. Çok kötü bir tuzağa yakalandık. Olamaz. Ölüyorum. Ölüyorum. Ah, son anda son anda son anda son anda kurtuldum arkadaşlar. Neredeyse ölüyordum yalnız. Şöyle isterseniz hemen kaydımızı alalım ve kırmaya devam edelim arkadaşlar şans bloklarını. Bu arada benim... Ne oluyor abi, ne oluyor? Tuzak ya, oha arkadaşlar bir tuzağa yakalandık ve öldük. Neyse o eşeğe binmeyeceğim. Galiba o eşek e, lanetli olabilir arkadaşlar. Bu arada hayır. Devasa çıktı ve devasayı direkt kestik. Bayağı güçlüymüş bizim kılıç ya. Harbiden bizim kılıcımız bayağı güçlüymüş. Bu arada arkadaşlar biz burada kısılı kaldık. Biz burada nasıl çıkacağız? Şöyle yerin altından kazarak çıkabiliriz diye düşünüyorum. Hemen esasen şöyle yerin altını bir kazayım. Aynen yerin altından kazarak herhalde kurtulabiliriz. Şurada şans bloğu var. Şans bloğu bizim önümüzü kapattı ama neyse şuradan çıkarız hemen. Evet, çıkmayı başardık arkadaşlar. Ender incisi çıktı. T N T çıktı. Ee, boş çıktı. Bir daha boş çıktı. Oha, bayağı boş çıkıyor yalnız. Ne oluyor arkadaşlar? Oha, bir şey oluyor. Oyun, oyun böyle bir şey oldu. Oyuna bir hile bile bir şey oldu arkadaşlar. Bir garip bir şey oldu. Neyse ki silahçıya gelmeyi başardık ve artık son şans bloklarımız burada. Şöyle isterseniz silahçıdan bir tane bazuka alalım arkadaşlar. Bazuka güzeldir. Ee, bayağı pahalı yalnız bazuka. O yüzden bir de keleş mermisi almak istiyorum. Bir de pompalı almak istiyorum. Pompalıyı denemedik. Şöyle pompalının mermisini alacağım. Yalnız envanterimiz bayağı bir doldu arkadaşlar. Şöyle gereksiz eşyaları bir atalım. Şu boş şarjörü bir atalım. Onun dışında e, incilere gerek yok. E, altınlarımızı dönüştürebiliyorduk. Evet, onu elmasa dönüştürelim altınlarımızı. Zümrütümüz yok maalesef. Ama şans bloğu alabiliriz istesek ama gerek yok şans bloğu almaya. Şöyle arkadaşlar e, şans bloklarını her şeyini ayarladık ve evet şu anda envanterimiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunu da şöyle koyduk mu? Evet, şu an her şeyimiz hazır. Şöyle silahlarımızı yenileyelim ve pompalımızı bir deneyelim bakalım. Pompalı nereden? Şurada. Gel oğlum, pompalıyla sana bir tek atayım. Gel buraya. Slime'lar size.
Evet arkadaşlar, şimdi şans bloklarını kırmaya devam ediyoruz. T N T şans bloğunun içinden dev şans bloğu çıktı. Bakalım çalışacak mı? Aa, dev şans bloğu değil bu. Creeper kafası. Oha, bunun içinde ne var? Merak ettim diyecektim ki patladı. Creeper kafası patladı ve oha bizi yerin dibine gönderdi. Bu ne? Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Oha. Efsane bir şeymiş bu. Creeper kafası bir patladı. Vallahi yerin dibine girdik arkadaşlar. Bu ne ya? <laughs> Neyse şöyle yukarı doğru çıkmaya çalışıyorum ama bayağı da bir yerin dibine girdiğimiz için zor oluyor açıkçası. Şöyle yukarı doğru ben bir çıkayım. Evet arkadaşlar, sonunda yukarı doğru çıkmayı başardım. Oldukça zorlu bir yoldan sonra ve gördüğünüz gibi şans blokları burada. Oha, görünmez canavarlar çıktı. Görünmez canavar saldırma bana. Oh tamam. Aa bir dakika, görünmez canavarın içinden elmas çıkıyor. Çok iyi. Bayağı bir elmas kazanabilir miyiz aslında böyle ya? Dur bakayım. Görünmez canavarlar nerede ki? Göremiyorum ki. <laughs> Görebilseydim saldırırdım ama göremiyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O yüzden şöyle kırmaya devam edelim biz şans bloklarını. Su şans bloğundan güzel bir e, e, kask çıktı. Aa, köpekler çıktı. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar kurt köpekleri çıktı bir sürü. Şöyle git bakayım buradan slime. Sen de git şuradan slime. Harbiden köpeklerime saldırmayın sakın. Sakın köpeklerime zarar vermeyin. Yalnız kötü bir şey çıkarsa şans bloklarından köpekler ölebilir. Neyse ki çıkmadı. Bu arada bana neden güzel bir kazma çıkmadı ya? En dandik kazma var elimizde ve maalesef bunu da kıramıyoruz arkadaşlar bu blokları. Hayır, hayır. Astral Wizard. Oha, uzay, uzay büyücüsü. Uzay büyücüsünü öldürmemiz lazım. Uzay büyücüsünü öldürmemiz lazım. Çabuk, çabuk öldürmemiz lazım. Çabuk öldür, öldür, öldür. Bizi öldürecek, bizi öldürecek. Hayır, çok az canımız kaldı. Uzay büyücüsü öl. Saldır köpek, saldır köpek. Saldır kurt. Hayır, hayır, öldük ya. Öldük arkadaşlar, bayağı bir fena öldük. Hemen şöyle yukarı çıkacağım. Arkadaşlar astral büyücü vallahi bizi öldürdü. Ama ben o astral büyücünün peşini bırakır mıyım? Hayır, bırakmam. Gel buraya astral büyücü. Gel oğlum buraya. Şimdi seni öldüreceğim astral büyücü. Köpekler saldırın. Saldırın köpeklerim. Saldırın köpeklerim. Saldırın köpekler. Arkadaşlar köpekler fena saldırıyor. Oha, çok iyi. Hemen şöyle sıkalım arkadaşlar. Bayağı can azaldı. Köpekler öldürün onu. Köpekler öldürün. Efsane. Köpekler sizi seviyorum, adamsınız. <laughs> Arkadaşlar bizim köpekler hepsini öldürdü vallahi o e, manyak cadıyı. Hemen şöyle devam edelim arkadaşlar. Son şans bloklarını kırıyoruz artık. Son şans bloklarından sonra son iki eksiği de kıracağız ve oyunumuzu kazanacağız. O hayır, on saniye içinde patlayacak. Çabuk kaç, çabuk kaç. Çabuk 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 çabuk. Şans bloklarını kırarak devam ediyoruz arkadaşlar. on saniye içinde patlayacakmış. Hemen şöyle kırıyorum, kırıyorum, kırıyorum ve kırdık ve on saniye sonra patlayacak. Oha, fena patladı yalnız ha. Oha, ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? on saniye valla nükleer bomba gibi patladı. Oha, ve hala yanıyoruz baksanıza. Çok fazla bu güçlüymüş ya. Bakın arkadaşlar burayı bile patlattı. Oha! Demek bizim üstümüze de bomba gelmiş. Neyse, şimdi sırada Sonic var arkadaşlar. Sonic'le kapışmadan önce şöyle envanterimi ben bir düzenleyeyim. Daha sonra kapışacağız. Evet arkadaşlar, her şeyimiz hazır. Şimdi şu bazukayı da şöyle bir dolduralım. Ve bazukayı doldurduktan sonra artık hazırız arkadaşlar. Şöyle mermilerimizi de bir yenileyelim. İyice her şeyimiz bir fullensin arkadaşlar. Şöyle mermileri doldur doldur doldur. Ve Sonic Exe ile artık kapışma vakti geldi. Oğlum Sonic Exe, sen bittin, sen bittin. İşte zamanı geldi arkadaşlar Sonic Exe ile kapışmanın. Gel buraya oğlum Sonic Exe. Çok güçlüsün biliyorum ama seninle kapışacağız. Aa bir dakika. Altın elma yemeyi unuttuk. Altın elma yemeyi unuttuk.
Evet arkadaşlar, altın elmayı yedik ve şimdi kötü iksir atacağım üstüne. Kötü iksir attım ve fena canı azaldı. Hemen şöyle arkadaşlar saldırmaya devam edelim. Oğlum Sonic X'e nereye gidiyorsun? Gel buraya Sonic X'e, Sonic X'e. Şöyle sıkalım arkadaşlar. Aa sıkıştı, sıkıştı. Gel buraya Sonic X'e, gel buraya. Sıkıştın mı ha? Sıkıştın mı ha? Sıkıştın mı? Ha ne oldu? Gel buraya Sonic X'e. Arkadaşlar Sonic X'e garip şeyler oluyor. Oha ne oluyor? Korkunç. Ah saldırmaya başladı. Ah, ah arkadaşlar bize fake atmış, fake atmış, fake atmış, yalan atmış ve şimdi geliyor saldırmaya çalışıyor. Hemen şuna bir tane bozuk atalım. Sonic X'e bozukayı attım sana. Ölmek üzeresin dostum. Ölmek üzeresin dostum. Haydi. Arkadaşlar son şuna vuruş yapayım, işte bu. Oha, içinden elmas çıktı. Yalnız biraz fazla kolay olmadı mı arkadaşlar? Demek ki bütün silahları aldığımız zaman oldukça kolay oluyor ve şu kılıç efsaneymiş ya. Harbi efsaneymiş. Bu arada bir tane elmas var şurada. Şurada bir tane daha elmas var. Şunu da alacağım. Ve bayağı bir elmasımız oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altmış dört, altmış dört ve otuz iki tane elmasımız oldu. Lütfen yorumlara arkadaşlar burada kaç tane elması olduğunu yazın bakalım. E, matematiği iyi olanlar yoruma yazsın arkadaşlar. altmış dört artı altmış dört artı otuz iki elmas kaç elmas yapar arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Matematiği iyi olanlar yazsın bakalım yorumlara burada kaç elmas var. Evet arkadaşlar, bir video sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi ve dediğim gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolar gelecek. Lütfen beğenin, abone olun ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Woohoo!